Biz bunu ayrıca bir ders açarız ileride. Orada daha detaylı bir konuşmalar olacak ve ben söz veriyorum, bayağı zevk alacaksınız, bayağı keyif alacaksınız bu tanrılar felsefesini ayrıca bir ders açayım. Ben bunu istiyorum. Ama şu an bu bahsedilen tanrılar felsefesi bir Arif de var, Hinduizm şeyi yazarı, o da çok güzel bir açıklama yapıyor. Benim şu an aklımdan geçti onun sözü, onu sizinle paylaşayım. Genelde amiyane bir dilde şeyleri giriyorlar. Hani tanrılar, kaç tanrı var burada, 1000 tane tanrıdan bahsediliyor, herkes falan. O Arif'in çok güzel bir sözü var. Bu bahsedilen tanrı felsefeleri, şeyleri diyor. Şimdi büyük alemden çıkın diyor, gel diyor aşağıya diyor, sen kendinden örnek vereyim diyor. Bunlar diyor insani karakterlerin <laughs> senin diyor. Hani güneş tanrısı diyorsa akıl ve zihin şeyinden bahsediyor. Hani ne bileyim bir şeytani demon bir şeyden bahsediyorsa senin kusur karakterinden bahsediyor. Bu iki tanrılar savaşa girdiler falan yaptıysa işte senin o karakterindeki challenge gidiş gelişinden bahsediyor. Hani insani özellik bir bazı Doğu ve Uzak Doğu felsefesini araştıranlar, insanlar baktıklarında kitaplarını çoğu bunlar vurguluyorlar.
İnsani özelliklerin yansıması.
Ben kendimden biliyorum, ben bunu çok okuduğum şeylerde görüyorum. Ya bunlar bedevi insanların şeyleri diyorlar. Hikayeleri, söylentileri, hani destanları diyorlar. Ama bunu kabul ediyor. Kendi 4 Veda'daki olan şey Tantra Vidya, hele de 5. Veda'da da bunu bahsediyor. Kabul ediyor, evet, bedevi bir hikayelerle şey yapıyorlar. Tanrılar, demonlar savaşıyorlar. En çok büyük himasi hikayelerden bir tanesi Mahabharata, Bhagavad Gita, Mahabharata, Shani ya Kali hikaye. Hepsi destan destan küçük şeylerle bahsediyor. Ama inanın ki benim mesela birçoğundaki gördüğüm destanlar ve hikayeler tıpatıp aynısı benim çocukluğumda ben babamla tartışarken olan hikaye. Sen oradaki hikaye içinde kendini o destanın birinci rolünde görüyorsun. Ama gizem bir şeyi de var, bu tarafı da var. Buna aynı benzer bir şey bizim Pers dilinde de, İran'da da böyle bir şey var. Şahname duymuşsunuzdur, Ferdowsi şairimiz yazıyor bunu. Aynı destanları yazıyor. Himasi hikayeler, şeyler var. Dev geliyor. Bir devin 3 kafası var. Geliyor insan. Evet. Ama içindeki alabileceğimiz dersler ve şeyler de var.
Tantra Vidya bu gizemi ortaya çıkarmaya öğretiyor. Bu tefsirlerin içinde bu hikayeyi anlatılırken, sen duyarken bunu meditasyon bir hale geçmiş oluyorsun. Neden böyle oluyor? Sen bu hikayeyi duyarken o hikayenin birinci karakteri benliğini alıyorsun, benimsiyorsun, empati kuruyorsun. Ben olsam ne yapardım orada? Geliştiriyor sende, seni o vakada koyuyor. İşte Tantra Vidya'nın en büyük keyfi ve güzelliği de bu. Bir sürü küçük dastanlar ve hikayeler de ona. Bu destanlar da sana bilgiliğe aktarıyor. Türk dilinde de vardır. Hani ben şu an ismini daha net hatırlamıyorum da ama Ramazan ayında öyle geceleri bir dastanlar vardır. Karagöz'le kim?
Hacivat Karagöz.
Hacivat'la Karagöz diyor. Bu çok güzel bir temsildir bunu anlamak için. Çok sıradan bir hikaye değil mi? Hep çocukluktan beri sıradan günleri rüşvetten bahsediyor.
Gündelik.
Yani bu birisi de şey olduğunu büyü yapıyor o kadın. O kadın onu aşık etmek şeyini istiyor diyor. Ona parasını ver diyor. O arzusu var. Onu kavuşturayım.
Gündelik çatışmalar, hayat.
Gündelik çatışmalar falan. Değil mi? Gerçek değil ki o. Bir hikaye. Ama bir hikaye içerisinde, çerçevesinde nasıl güzel bir dersler çıkarabiliyoruz? Bu da aynı ona benzer. Ve sürekli sen sonunda bir ders alırsın. İster Karagöz'le Hacivat'tır, ister Şahnamı'dır ya ister Mahabharata olsun.
Kıssadan hisselediğimiz.
Sen hissediyorsun o kıssadan, o hikayeden bir şey alıyorsun değil mi? Sen meditasyon vaziyette durmuşsundur. Ben de biliyorum bu bir destan. Ama onun içindeki aldığım nasihat ve ders birçok yerde gerçekte ben onu kullanıyorum. İşte o tanrıların felsefenin özetle bir konuşma yapılacaksa kısacası bu. İnsani karakterlerimiz bunlar. Akıl seviyemiz, İndra tanrısı ne demek? Duygu tanrısı. Bizim duygularımız ya sürekli İndra tanrısı bir şiddetle hiddetle konuşması var orada. Diğer tanrılarla çatışma şeyine duygu da öyle değil mi? Sürekli hiddetle çalışma bir tarzı var değil mi duygunun? Onları temsil ediyor.